Evet gençler, yeniden merhaba bir videodan. Şimdi Hisar topluluğuyla Hisar Dergisi de diyoruz. Devam ediyorum. Ee, çok uzayacak bir topluluk değil zaten. Ee, yazarlarımla birlikte aynı videoda işleyeceğim hatta bu topluluğu. Şimdi şuradan başlayayım. Hisar nedir? Öncelikle oradan başlayayım. Şimdi Hisar öncelikle Ankara'da yayınlanan bir dergiydi. Bir dergiydi. Fikir, Sanat ve Edebiyat Dergisi. Topluluğun kurucuları olarak şu isimleri görüyoruz. Munis Faik Ozansoy, İlhan Geçer, Mehmet Çınarlı, Bekir Sıtkı Erdoğan, Mustafa Necati Karaer gibi isimler. Birazdan işleyeceğim isimler. Şimdi bu grup neyi önemsedi? Geleneği önemsedi. Milli edebiyatın devam etmesini isterler. Türk kültürüne bağlıdırlar. Beşhececiler, Yahya Kemal, Tanpınar gibi isimlerden etkilendiler. Toplumcu, garip ve ikinci yeniye de karşılar. Şimdi şöyle, hani neden karşı olduklarını yayımladıkları bildiride açıklayacağım. Fakat e, mantıkları şu, yani genel özellik olarak verebileceğim ve sorulabilecek taraflar, geleneğe bağlıdırlar. Şimdi biz milli edebiyat için ne demiştik? E, Türk kültürüne, e, yine böyle halk edebiyatına, kendi kültürümüze ve yeni bir dil oluşturmak Türkçe'ye, öyle söyleyeyim, Türkçe'ye bağlıydılar. Yani Anadolu, Anadolu insanımız bizi yazmayı ve e, gayet de sade bir dilleri vardı. Şimdi Hisar topluluğun mantığı da bu. Tamamen Türk kültürüne bağlılar. Beşhececiler ve Yahya Kemal demişim zaten gibi isimlerden etkilendiler demişim. Şimdi şuraya geldiğimde bu abilerimiz Radyo Hisar Saati adlı programda bir bildiri yayınladılar. Şimdi bu şu programı unutmayın. Bu Hisar topluluğu sorulmak istenirse bildiriyi yayınladıklarıyla ilgili programın adı verilebilir. Sanat görüşlerini açıkladılar. Yani onlara göre ne? Amaçları ve sanat e, görüşleri ne? Bir, sanatçının dili yaşayan dil olmalıdır diyorlar. Sanatçının dili yaşayan dil olmalıdır. Burada ikinci yeni eleştirisi yaptılar. İkinci dil biliyorsunuz ki ikinci yeni dili biraz değiştirdi. Çok yoğun imge kullandı e, ve e, bu sözcük deformasyonları, yani sözcüğü biraz bozdular. Hani en bilindiği üvercinka, farklı kelimeler oluşturdular. Daha böyle bir sürü kelimeleri var. Kelimeleri değiştirmeleri, dili çok ağırlaştırmaları ve hatta şu yönden eleştiriliyorlardı. Siz dili anlamsızlığa doğru getirdiniz. Yani şiiri anlamsızlığa getirdiniz. Hani şiirinizden hiçbir şey anlaşılmıyor. Ya getirdikleri için ikinci yeniyi bu yönden eleştirdiler. Hayır, dilimiz anlaşılır, sade ve saf olmalı. Mantıkları bu. Zaten geldikleri gelenek milli edebiyat ve beşhececiler. Görüyorsunuz. Sanatçı bağımsız olmalıdır. Bu noktada toplumcuları eleştirdiler. Şimdi toplumcular biliyorsunuz belli bir ideolojiye bağlı. Ee, şöyle, işte Nazımlar'da anlatmıştım ben bunu. Hani Marksist, Marx kafasındalar. Ee, yani o ekolden, yani onu benimsiyorlar. Benimsedikleri şey toplumdaki eşitlik, özgürlük, eşitsizlik, özgürlükle ilgili kavramlar, adalet, hak, hukuk, eşitliğin olmaması, Çok fazla uçurumların olması, işte kazananın kazandığı gibi hakkını alamaması gibi kavramlara çok değiniyorlar. Sol kesim dediğimiz kesim. Bu sebeple yani belli bir ideolojiye bağlılar. Hani Marx e, toplumları kapitalizm mantığı e, Karl Marx'ın kitabından geliyor aslında. E, şöyle bir şey, Marx bu kapitalizmin doğmasıyla birlikte teorileri var. Yani toplum tamamen bölünmüş durumda. İşçi kesim, e, proleter diyor ona. Proleter kesim dediği. Yine tepede olan kesim, zengin kesim de burjuva. Bu ikisinin arasında çok uçurum olduğunu ve bunun haksız olduğunu söyler Marx. Yani en basit tanımıyla. Tabii onun kapitalizmi biraz fazla kafa yakıyor ama <laughs> o kadar okumadım ama anlayabileceğimiz tarzda söylüyorum. Yani bu toplumcular bir ideolojiye bağlılar. Hisarcılar da diyor ki hayır, sanatçı tamamen bağımsız olmalı. Belli bir ideolojiyi savunamaz. Belli bir şeye bağlı olamaz. Ne yazmak istiyorsan bir şeylere bağlı olmadan hani kendi duygu ve düşüncelerinde yaz. O yüzden buna karşı oldukları için her zaman toplumculara, Nazım Hikmet ekolüne de karşı çıktılar bu isimler. Geldim buraya, sanat milli olmalıdır diyorlar. Yani kendi milletini, bizi yansıtmalı. Kimi? Türkleri, Türkçeyi yansıtmalı. Bu milli edebiyat anlayışı. Sanatta yenilik esastır. Şimdi burada bir garip eleştirisi var. Şu, tamam sanatta yenilik esastır. Evet, yeniyi istiyoruz. Ama bu garibin, e, garip, burada hatta ikinci yeni eleştirisi de var. Garip gibi değil. Şimdi garip ne yaptı? Yeni bir edebiyat ortaya koymak için tamamen geleni reddetmiş değil mi? Hatta ikinci yeniyle ortak özellikleri de buydu. Ama kendince mantıklı açıklamaları var tabii ki. Ben yeni bir edebiyat yapacaksam, yani işte yeni bir şeyler ortaya koyacaksam edebiyatla ilgili, o zaman eskiyi reddetmeliydim. Hani onu reddetmeliydim ki üstüne yeni bir şey koyayım mı açıklıyorlar aslında. Ama Hisar topluluğu bunu kabul etmiyor. Ee, yenilik eskinin reddi olamaz. Öyle bir şey yok diyorlar. Ve o yüzden sanatta yenilik esas da olsa bunu yeniliğin eskinin reddi olarak e, görmeyelim. Ama sadece sanatta yenilik esastır bir başka maddeleri. Şu maddeleri bilin. Eğer Hisar sorulursa bu maddeler verilebilir arkadaşlar size. Tamam mı? Çünkü onların bildiride yayınladıkları maddeler bunlar. Ne istiyorlar? Şimdi şuraya şöyle bir tablo çizdim. Normalde Hisar vardı aslında en başından beri. Ama bu bildiri yayınlaması altmıştan sonrayı buldu. Bakın şimdi kırk ile elli arasında garip var. elli altmış arasında ikinci yeni. Aslında çok sınırlandırmıyoruz ama hani elliye doğru garip etkisini yitirdi. Tam o sırada ikinci yeni çıktı. O da altmış, altmışa kadar bayağı bir etkin olduğunu görüyoruz. Hala etkileri sürse de. Daha sonra Hisar çıkıyor. altmıştan sonra çıkıyor. altmış altmış yedi arasında ve bir bildiriyle çıkıyorlar. Ve kendinden öncekileri gördüğünüz gibi mesela kırkta kırk toplumcuları kimlerdi? İşte Nazım Hikmet toplumcular. Nazım Hikmet. Bunlar kim? Toplumcu. Toplumcu yazarlar. Kendinden öncekilerin hepsine karşı. Bunu da bilin. İkinciliğe karşı, garibe karşı, toplumcuya karşı. Bu sorulabilir.
Hisar bu şekilde. Kendisi için milli edebiyatın zaten e, devamı niteliğinde ve gelenekçiler, yani gelenek görenekçiler diyebilebilseniz haklarına yorum yapabilirsiniz. Ben burayı çizim yapmamışım. Kurucularını gözünüzün önünde olsun. Tamam mı? Şu genel özelliklerini bilin. Gelenekçiler, milli edebiyata bağlılar. Onları bile bilsiniz, zaten ezber yapmanıza gerek yok. Şu Radyo Hisar saatini ve buradaki bildiri maddelerini lütfen aklınızdan çıkarmayın diyorum gençler. Şimdi bu daha başka söyleyebileceğim bir şey yok. Bir de şurada yazarlarıma değineyim. Çünkü burada yazarlarına da böyle aman aman anlatacağım e, yoğun bir eser kalabalığım yok. O yüzden bunları bir sayfada işledim. Şöyle alayım, hepsi görünsün. Evet. Şimdi burada işleyeceğim. Hisarımızı da bu şekilde bitireceğiz. Bunlardan biri e, Mustafa Necati Karayer'dir. Kuruculardan biri. Kendisinin gurbetle, aşkla, ölüm, hüzün, çocukluk gibi, çocukluk özlemi gibi işlediği konular var. Hece ölçüsü ve serbest ölçü kullandılar. Zaten çoğu öyle. Milli edebiyat anlayışından geliyorlar ya. Şiirleri sevmek varken güvercin uçurmak, Kerem ile Aslı gibi şiirleri olduğunu görüyoruz. Mustafa Necati Karayer bu. Yani daha fazla böyle aman aman söyleyebileceğim bir çalışmaları yok. İlhan Geçer için şunu söyleyebilirim. Aşk, ayrılık, yalnızlık gibi konuları işleyen romantik bir şairdir. Evet, romantiklik yönü çok fazla İlhan Geçer'in. Şiirlerinin birçoğu bestelenmiştir. Bak bu önemli belki. Büyüyen Eller, Bir Bulut Geçti, Hüzzam Beste, Özlem Rıhtımı. Zaten görüyorsunuz eserlerin e, içeriğinden, isminden romantik olduğunu görebiliyorsunuz. Kendisinin şiir kitaplarıdır İlhan Geçer'in. Mehmet Çınarlı'nın eserlerini aldım sadece. Zaten genel özelliklerini hani ona da katabilirsiniz. Güneş Rengi Kadehlerle ve Bir Yeni Dünya Kurmuşum. Kendisinin şiir kitaplarıdır. Geldim Munis Faik Ozansoy. Faik Ali Ozansoy'un oğludur. Faik Ali Ozansoy'u hatırlıyorsunuz. Şiirlerine baktığımızda Haşim ve Yahya Kemal etkisi görüyoruz. Bunu böyle yazmışım. Yahya Kemal etkisi görüyoruz. Şiirleri Hayal Ettiğim Gibi, Büyük Mabedin Eşiğinde ve Zaman Saati gibi şiir kitapları vardır. Bekir Sıtkı Erdoğan şu yönden önemli. Divan ve halk şiirinden etkilendi evet ama marş şairi diyoruz ona. Marş şairi. ellinci yıl marşı, yüzüncü yıl marşı, yine yetmiş, yetmiş beşinci yıl marşı ona aittir. Bak bu yönden farklılık yaratabilir. Hani farklı söylemek istediğim bir şey varsa. Bir Yağmur Başladı ve Bin birinci Gece yine şiir kitaplarıdır kendisinin. Yine Yavuz Bülent Bakiler var. Bunda da milliyetçilik yönü çok fazla. Memleket sevgisi var evet. Anadolu insanını yazmıştır. Gurbet teması çok ön plandadır onda. Gurbet teması. Şehir güzellemeleri var kendisinin. Yalnızlık, Duvak, Seninle, Harman gibi şiir kitaplarının olduğunu da görüyoruz gençler.
Dediğim gibi çok aman aman söyleyebileceğim şeyler yok onlarla ilgili. Ben böyle şöyle eserlerini çizeyim. Şimdi bunlar, şunu düşünmüyorum ben. Tek tek sorulacaklarını düşünmüyorum. Çünkü şununla ilgili bir paragraf oluşturmak istersem Munis Faik Ozansoy'la ilgili çok yoğun bir e, bilgi verilebilecek bir paragraf olmaz. Ama genel kapsamlı Hisar başlığı altında bir soru gelebilir. Ya da böyle küçük küçük eserleri verilir. Boşluk doldurma verirler. Ö S Y M boşluk doldurmayı da seviyor. Şunların altını çizeyim. İlhan Geçer'in romantik bir şair olduğunu unutmayın. Eserlerini ben şöyle belirginleştireyim. Ne olur ne olmaz. Gözümüzün önünde kalsın. Mehmet Çınarlı'nın yine iki tane eseri aklınızda kalsın. Faik Ali Ozansay'ın oğludur. Şu hayal ettiğim gibinin altını çizeyim. Bekir Sıtkı'nın marş şairi olduğunu, dur onu pembiş yapayım. Şöyle. Şöyle bulut. Çok severim ben böyle <laughs> bulut yapmayı. ellinci yıl şairi, şey ellinci yıl marşı, yüzüncü yıl marşı ve yetmiş beşinci yıl marşı onun için farklılık olabilir. Yine gurbet teması, yoğun bir milliyetçilik ve gurbet temasını işlemesi, Anadolu insanını işlemesiyle önemli, ön planda. Yavuz Bülent Bakiler aynı zamanda hmm, Yalnızlık, Duvak, Seninle ve Harman şiir kitaplarıdır demişim gençler. Hisar bu kadar. Hisar'la ilgili çok fazla başka bir şey söylemeyeceğim. Ee, şu eserleri az çok gözünüzün önünde bulundurun. Hani dikkat edin dediğim yerleri. Ve Hisar dergisinin e, evet bir dergi olarak çıkıyordu. Bildirisini, bildirisinde bulunan maddeleri lütfen unutmayın gençler. Bu kadar Hisar'la ilgili söyleyeceklerim. Hani bu çok aman aman yoğun bir şey değil. Topluluk değil. Dediğim gibi o bildiriden soru gelebilir maddelerden. Ee, genel özellik olarak sorulabilir. Hani ne mantığındalar diye. Onun dışında çok Hisar'ın da üstüne aşırı gideceklerini düşünmüyorum ben. Ama yazarlarımızı bilelim. Bunlar. Kurucuları zaten çoğunluğu diyorum. Tamam. Bu e, videomuz da burada bitsin o zaman. E, Hisar grubumuzda. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Hoşça kalın. Hepinize kolay gelsin gençler. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.